1, 2, 3, 4.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kinder Joy sürpriz yumurta açacağız arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Hadi açalım. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir yumurta. Hadi açmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Ne zamandır da böyle konuşarak açıyordum ama çok açmıyordum. Evet, çikolatasını bilmeyen arkadaşlarımız için göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir çikolatası var. Hatta şöyle yapalım. Şöyle bir çikolatası var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada açalım. Var ne böyle arkadaşlar bu. Hemen yapalım. Şöyle ilk önce bakmak istiyorum. Ne çıktı diye size de göstereceğim zaten. Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Böyle. Hadi yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, oyuncağı yaptım sayılır. Buraya arkadaşlar böyle takıyorsunuz. Sonra buradan atlıyor. Sizlerle birlikte bir deney yapalım. Suya atlıyormuş. Ve şuraya ben takamadım ama. Evet, taktım. Şöyle göstereyim. Şunda havuz olursa arkadaşlar. Şöyle wow arkadaşlar, cidden de oldu. Bakın atladı. Su olursa arkadaşlar daha iyi olabilir. Böyle. Evet arkadaşlar, Kinder Joy açılım videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Like gelirse diğer Kinder Joy'larımı da sizlerle birlikte açacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.